Krediyle alınan evde namaz kılınır mı? Namaz kabul değildir diyenler var. Doğru mudur diye sormuş.
Şimdi kabuldürlen sahihtir farklı. Yani borç düşer mi, namaz olur mu? Krediyle alınan evi biz geçen de dedik ki krediyle alınan ev demek, eğer ki sen borç para versen, adamdan da faiz alsan, aldığın faizle ev alsan, O ev senin evin olmaz.
Evet. Dediniz.
Dolayısıyla o evde kılınan gasp arazisinde kılınan gibi, yani ne yapman lazım? O evi efendim biliyorsan kimden alındığını faizin, müşahhassa ona iade etmen, değilse de umumi manada fukaraya tasadduk etmen, elinden çıkartman gerekiyor. Bunu belirttikten sonra velev ki bu şekilde olsun, yani evi tasadduk etmen gereken durumda olsun. Ama şu anda sorulanların hepsi, hemen hemen hepsi neyle alakalı?
Faiz alarak değil, faiz vererek.
Vererek, yani günaha girerek. Günaha girerek alınan evde tevbe istiğfar edilmesi, bir daha günah yapılmaması, Allah'a tevbe edilmesi gerekir ama o ev senin mülkündür. Her iki halde, velev ki senin mülkün olmayıp, yani faiz parası alıp da aldığın parayla ev alsan da senin mülkiyetin İslam'a göre olmasa bile yine de orada kılınan namaz ile namaz borcu düşer. Ne gibi? Hırsız seccadeyi çalsa dedik. Çaldığı seccadede namaz kılsa sahih midir? Sahihtir deyince bu doğru bir şeydir anlamına gelmez. O borcu ödemiş olur. Ama ve lakin kabul müdür? Değildir. Yani günahlarına kefaret, iki vakit arasını temizlemek, cennette şu köşk, namaz kılana falan hiçbir müjdesi, mükafatı yoktur. Borç düşer mi? Düşer. Düşer ama madem çalıntı seccadede kılıyor veyahut da böyle bir durumda bir kerahat, mekruhluk giriyor, onun için iadesi evladır. Yani o namazı tekrar, yani çalınmayan, çalıntı olmayan bir seccadede tekrar kılması uygundur. Mekruhluğu gidermek açısından. Burada da öyle bir evde yani kıldığını, ne olacak o zaman her kıldığını iade, her kıldığını, o başka tabii. O şimdi çalıntı seccadeye benzemez. Ev kendinin çünkü. Yani faiz vererek aldığı için, günaha girerek aldığı için ev onun mülkiyetindedir. Dolayısıyla namazı sahihtir ama çok tevbe istiğfar ederek bir daha o günahı yapmamaya da azmederek Allah affettirir.